Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the 35.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in
Hey sen! Halen ClickYou kanalına abone olmadın mı? <laughs> Videolarına like at. Yine bırak oyunda gibi oldu anasını satayım. Kapat ya, kapat ya.
Herkese yeni bir videoyla daha selamlar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün yanımda İpek var. Hoş geldin.
Selam. Merhaba.
Bugün arkadaşlar Growtopia'da yaptığınız en büyük hata, en büyük mallıklar, mallık yani. Sizi dinleyeceğiz. Sizler anlatacaksınız, biz dinleyeceğiz. Hem YouTube'a çıkacaksınız. Öyle. Bizim Discord sunucumuzdaki kişilerden arasından seçtiğimiz insanlar gelecek şimdi. Siz de böyle bu tarz videolara katılmak istiyorsanız eğer...
Ege. Ege.
Efendim.
Yanıma otursana.
<laughs> Discord sunucumuza katılmayı unutmayınız. Tamam, o zaman başlayalım. Merhaba İnsafsız. Bize şimdi Growtopia'da yaptığın en büyük mallık veya bir hatadan bahsedebilirsin veya anlatabilirsin. Sendeyiz.
Abi şimdi benim 6 dl miktarına bir DL'm olmuştu. Yeni kasmıştım.
Evet.
Sonra bir adam oyunda gelip demişti ki gel sana Legend Drak'lı bir hesap satayım demişti. Tabii ben de inandım. Dedim hani adamın paraya ihtiyacı var falan. Hani satsa onun en az 100 lira edeceğini falan da düşünmedim hiç.
Evet.
Gittim Instagram'dan World name bilmem ne dropladım 6 DL'yi. Sonra adama da SS'ini attım. Adam beni engelledi, 6 DL'm de çöp oldu abi.
Yani geçmiş olsun. Çok büyük bir salaklık <laughs> olmuş yani. Neyse.
Ben sonra BFG açtım ya kasıp tekrar.
Ha, iyi yapmışsın. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
İnşallah bir daha aynı hataya düşmezsin bu arada.
İnşallah.
Şimdi ban yemiş bir arkadaşımız yanımızda Discord'da. Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş buldum.
Onun yerine idareten bir elma koyduk.
Hoş geldin. Evet, şimdi Elma onun yerini aldı. Şimdi sana bir soru soracağım. Growtopia'da yaptığın en büyük mallık. Bunu bize söyle.
General GT'ye güvenmek.
General GT güvenmek. Evet. Tamam. <laughs> Neden ki yani? Niye öyle düşünüyorsun? Scam mi yedin?
Yok, scam yemedim de sattı. Kasinoda.
Ha, kasino oynarken seni sattı, anladım. Okey. Bu kadar mı söylemek istediğin?
Evet.
Tamam. Teşekkürler katıldığın için.
D World'ünü 3 DL'ye satmak.
Türk ne?
Türk D. D değil.
Türk D. Ha.
Aynen.
3 dl satmak.
Adam benden alıp gitti 8 DL'ye sattı.
<laughs> O da iyiymiş.
Hı.
Tamam. Evet, Growtopia'da yaptığın en büyük mallık nedir?
Drop game oynamıştım. Drop game'de 77 WL droplamıştım.
Evet.
Sonra tekrar almıştım. Adam dropladığımda daha fazla veriyordu. Ben de WL kasarım dedim. Daha çok droplamaya başladım.
Evet.
Sonra en sonunda World'de admin varmış. Geldi beni banladı. İnşallah bendedir diye baktım. Bir baktım 77 WL bende değilmiş.
Oğlum yani neyse. Sağlık olsun. Bir daha yapma böyle hatalar diyeyim. Görüşürüz. Bay bay.
Hayır.
Benim mi? Ben bir keresinde bu VL'ye gitmiştim. Öylesine bir VL bir VL alıp satıyordum. Öylesine canım sıkıldığı için. Ah, bir VL alıp satıyordum.
Evet.
Orada bir tane adam dedi ki bir DL'ye 110 VL alıyorum. Ben de salaktım. İlk defa bir DL'm olmuştu.
Evet.
Onun salaklığıyla gittim adamın Word'una. Adam bana bir tane Word hazırladı. Gitmiş yana checkpoint koymuş.
Aha.
Ben DL'yi dropladım. Dedi 110 VL ver droplayacağım. Ben de mal gibi inandım. O da dropladı. Beni öldürüp gitti DL'ye aldı.
<laughs> Oğlum çok basit ya. Nasıl ya?
Abi selam gönderebilir miyim?
Gönder selam.
Buradan mahalledeki scammer arkadaşım Tural'a selam gönderiyorum. Bu videoyu izleyecek büyük ihtimalle senin ben
<laughs> Peki tamam. Selamın inşallah ulaşır ona.
Arkadaşlar bu arada bu çocuk Azerbaycanlı, haberiniz olsun. Azerbaycan'da oturuyor. Ve Azerbaycan'da bir şeyler söyler misin bize? O Azerbaycanca değil oğlum.
Ne söyleyeyim?
O Rusça.
Ne söyleyeyim?
Merhaba, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sana bir soru soracağım. Growtopia'da ya da şöyle sorayım. Growtopia'da yaptığın en büyük mallık. Öyle diyeyim yani.
Evet. Ezgoz GT diye birine iki Diamond Lock güvendim.
Kime?
Ezgoz GT.
Buradan ona bir şey söylemek ister misin?
Ha, Ezgoz. Okey.
Lan ben onu tanıyorum.
Bana da bir tanıdık geldi.
Ezgoz. 2 DL güvendin. Scamledi mi seni? Ne yaptı?
Scamlenmiş, geçmiş olsun. Böyle hatalar yapmayacaksınız arkadaşlar. Yani oyundan tanımıyorsan, yani gerçek hayatta tanımıyorsan oyundan niye güveniyorsun? Yani neyse. Evet. <laughs> Öyle.
Hı hı.
Neyse.
Suka.
Merhaba Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Growtopia'da yaptığın en büyük mallığı bize söyler misin?
Arkadaşıma güvenmem. 2 senedir.
Yani biraz daha anlat, detaylı anlat biraz.
Ya DL'mi scamlemişti de kanka güvenir misin demişti falan, ortak falan oluruz. Guild'in bir kez GL yapmak istemişti. GL olmak istemişti.
Arkadaşın adı neydi?
Bu.
Adı neydi? Bayağı olduğundan dolayı unuttum abi şimdi ismini arkadaşım.
Yani buradan bizi izleyecek olan insanlara diyorsun ki arkadaşlarıma güvenmek yaptığım en büyük hataydı diyorsun yani tanımadığım.
Evet.
Evet, siz de
Evet. Ama bir tane arkadaşım var ama o hiç scamlemedi. O bana bayağı güvendi.
ama sen yine de ona çok güvenme çünkü gerçek hayatta tanımıyorsan eğer belli olmaz yani.
Yani o
Neyse, sağlık olsun diyelim. Tamam o zaman görüşürüz, bay bay.
Evet abi. Bay bay.
<laughs> Babana bile gör. Kamu spotu. Merhaba, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Ege abi.
Şimdi sana bir soru soracağım. Growtopia'da yaptığın en büyük mallık. Evet.
Hemen söyleyeyim. Dün Word'üme birini accessledim. Bizim DC'deydi.
Evet.
Accessledim. Bugün bir baktım Word yok.
Word.
Itemlar itemlar gitti. Allah aşkına şuraya gelir misin? Şura.
Gidelim.
Şuraya bir bakar. Şuraya ne yazmış?
Nereye bakıyoruz tam olarak? Tabelaya mı?
Şu tablolara.
Mükemmel. Evet. Aynı tabloyu ben de karşılaşmıştım kendi Word'ümde.
Ya
Birine eklemiştim <laughs> admini.
<laughs>
Kırmış Word'u falan. Neyse, bir şey olmaz yani.
valla en büyük yaptığım mallık buydu ya.
Evet.
Hayatımda böyle şey yemedim.
Buradan, buradan ona söylemek istediğim bir şey varsa söyleyebilirim.
Sen yine iyi yani. İyisin.
Şimdi yok.
<laughs>
Hı.
Gerek yok. Ben adını vereyim kimse güvenmesin de.
Demin, demin şarkı söyledi o çocuk.
Demin şarkı söyledi bu arada o çocuk.
Abi ciddi misin?
Evet.
Evet. <laughs>
Abi banlayın onu Allah aşkına ya.
<laughs> Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bir şey diyeceğim.
Görüşürüz.
Buraya da katılmıştı.
Ah,
Bu yaptığın en büyük mallığa da katılmıştı.
merhaba, hoş geldin. Burada mısın? Alo.
Buradayım. Buradayım.
Sesin çok az geliyor. Biraz mikrofona yaklaşsan olur mu?
Şu an geliyor mu?
Tamam, neyse, az geliyor.
Geliyor biraz bağıracaksın. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Geliyor mu?
Evet. Şimdi sana bir soru soracağım. Growtopia'da yaptığın en büyük mallık.
Abi ben yazın biraz daha gidiyordum.
Evet.
Arkadaşıma verdim hesabı istedi. İşte bir troll mrol yapacak.
Evet.
Verdim. Hesapta 32 dl vardı. Bir de Zeus vardı.
102 dl vardı.
Bir daha hayır 32 dl.
32 dedi.
Ha, duymadım.
32.
Okey.
32 dl vardı.
Zeus vardı bir de. Arkadaş hesapta kendi kasino World'u açtı. Tabi beni trollemiş.
Hayda.
Kasinoda ban yemiş hesap. Yazın geldim eve. Bir baktım. Hesap 729 gün ban yazıyor. Çocuğu aradım, çocuk telefonundan engellemiş.
Geçmiş olsun. Kötüymüş baya.
Abi 32 de ben onu kasana kadar GBC falan yani ben o Zeus alana kadar gece gündüz çalıştım.
Hı, geçmiş olsun.
O da biliyordu.
Hı,
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
önemli değil.
Geçmiş olsun yani. Bir daha öyle hata yapmazsın inşallah diyelim. Neyse. Görüşürüz, bay bay.
Hesap.
Salam, videoya baxdığınız üçün sağ olun. Bu videoyu bəyənib kanalda abone olmağı yaddan çıxartmayın. Sağ olun.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
ClickYou kanalına abone olmayı... Ay, hevesim kaçtı. Boş ver.